Tiroid nodüllerinin birçoğu sadece takiple izlenebilecek nodüller. altı ay arayla, bir yıl arayla ultrason takibiyle boyut takibi yapılarak izlediğimiz nodüller. Aslında yüzde sekiz onu bizim üstüne düştüğümüz nodül grubu. Bunu düşmemizin de birkaç sebebi oluyor. Şimdi tiroid nodülü karşımıza geldiği zaman bizim ilk baktığımız şey, bu nodül iyi huylu bir nodül gibi mi duruyor yoksa kötü huylu olabilecek bir şüphe taşıyor mu? Diyelim ki nodülü gördük ve bu nodülün iç özellikleri iyi huylu. Bu sefer şuna bakıyoruz. Yani nodülün boyutu ne? Boyutu küçük ve iyi huylu özellik taşıyan bir nodülse bu grup zaten doğrudan takibe gidecek grup. Onlara hiçbir şey yapmayıp standart ultrason takibi yapıyoruz. Yılda bir veya iki defa kolay bir şekilde geliyorlar. Ultrason da zararsız tetkik. Ultrasonla bakıyoruz. Eski görüntüyle karşılaştırıyoruz ve takibi alıyoruz. Burada tabii önemli nokta, sabit bir hekiminiz olursa daha iyi olur. Yani hem boyut açısından hem elindeki görüntüleri karşılaştırma açısından. Bu takip sürecinde bir anormallik gelişirse ancak o zaman ileri bir aşamaya geçiyoruz.